Hazırlık süreci için Avrupa Birliği uzmanları K K T C'ye gelecek ve Kıbrıslı Türk yetkililerle mesaiye başlayacaklar. Ee, bir hazırlık süreci yaklaşık bir yıl kadar öngörülüyor. E, bu çözüm sonrasına bir hazırlık. E, çözümden sonra bir yıl süreyle Türk lirası e, tedavülde olacak. Mütakiben Euro'ya geçilecek. Bunun da altını çizmek gerekiyor. Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı ile konuştuk bu meseleyi. N T V'ye verdiği özel demeçte Akıncı bu işin referandumdan evet çıkmasının beklenmeyecek kadar e, önemli olduğunu, bunun ön hazırlıklarının yapılması gerektiğini söyledi. Akıncı sadece e, Euro'ya geçiş konusunda değil, e, sağlık, çevre ve gümrük birliği konularında da benzer e, uyum süreçlerinin başlatılacağını söyledi. Dünkü liderler zirvesinde alındı bu karar. E, ilk kez Rumlar e, K K T C tanınacak fobisini bir kenara bırakarak e, gelecek bir ortak e, federasyonda e, bunun oluşumlarını sağlamak için bir adım attılar ve bir e, komite kurulması kararlaştırıldı. Bu çerçevede A B e, uzmanları K K T C'ye gelecek ve K K T C'nin Euro'ya geçişi konusunda uyum çalışmaları başlatılacak. E, hazırlıkların çözüme yönelik olduğunu belirtti Akıncı. Anlaşmanın referandumda onaylanmasının hemen ardından K K T C'nin bir yıl süre içerisinde Euro'ya geçeceğini bildirdi. Gümrük Birliği konusunda da benzer bir çalışma yapılacak. Avrupa Birliği'ne uyum çalışması yapılacak. Bu süreç içerisinde iki kesim arasında şu anda uygulanmakta olan yeşil hat tüzüğünün kaldırılması planlanıyor. Gümrük gümrük konusunda Avrupa Birliği ile tam uyum sağlanması hedefleniyor. Bu Euro'ya geçişten daha önce gerçekleşecek. Bunun için çözümün olmasını beklemeyecek Akıncı bunu belirtti. E, Brüksel ve New York temasları sırasında konunun gündeme geldiğini söyledi Mustafa Akıncı ve Avrupalı yetkililerin e, bu konuda kendisine hızlandırma sözü verdiklerini, dünkü liderler zirvesinde de konunun karara bağlandığını, artık bu aşamadan sonra Avrupa Birliği yetkililerinin K K T C'ye gelerek, gelerek Kıbrıslı Türk yetkililerle birlikte Euro'ya geçiş çalışmalarını başlatmalarını beklendiğini söyledi.